Arkadaşlar 6 ay sonra sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar bugün başlıktan da gördüğünüz üzere Granny Bug videosu yapıyoruz. Ben de seni görebiliyorum kanka. Neyse. Arkadaşlar ilk bug'ımız zaten herkes bildiği üzere şöyle hop lan o an, he, ananı. İlk önce böyle giriyoruz. Ya bir dakika. Oğlum bug nasıldı lan? Bug'ı unuttum. Bir dakika oğlum. Bak he. Hele şükür. Yatağa gir çık yapıyoruz. Tabi ES'de olduğundan dolayı bu hıyar benden yavaş koşuyor. Böylece küçük minyon oluyoruz. Hatta bir tane daha var, hemen gösterelim. O minyon olma bug'ı da baya güzel. İş görüyor. Sonra buradan atla. Geçemiyorum. Devir şunu. Sen daha gelene kadar var ya olursun anan. Hayır! Hayır! Hayır gelme anan anan. Yürü git, yürü git. Tamam, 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 tamam. Ucuz atlattık. Me gelirsin aynen. Me gelirsin. Böyle dur oğlum. Dur. Bu siyah şey he. Böyle her yeri görebiliyoruz. Mesela şöyle gösterebilirsem. Aa, bak şurada içerisini görebiliyoruz. Neredeydi ya? Burada değildi. Tabletten oynayınca zor oluyor. Bunu söyledim mi bilmiyorum. Aç kapıyı. Shotgun lazım değil gerçi. Bu videosunda neden çıkar anlamam. Bir dakika ya. Buradaydı, buradaydı ha. Buradan gözüküyordu yanlış hatırlamıyorsam. Heh, evet. Aa, burada car key var. Yani arabanın anahtarı. Oğlum. Heh, gözüküyor bak. Göstereyim hatta direkt. Aa, tam orada. Buradadır. Hatta bunun yanında kalmayıp şurayı da görebiliyoruz. Bu sayede içeride ne var ne yok ona göre. Mesela şimdi soldakinin biri olduğunu varsayarsak o zaman ben sağdakini açarım. Bomba yerine gider karpuzumu alırım. Mesela buradan örümceğin yerini falan da görebiliyoruz. O da güzel. Hatta Granny yerini görebiliyor muyduk ya? Ha, görebiliyoruz evet. Ama bir dakika oğlum. Lan. Ha.
Bir yanına başka bir yer zannettim lan. Neyse. Ananı düşmesen o. Ana unuttuk ya la bug'ı 2 saniyede. Neyse. Bir de tahta bug'ı vardı. Hemen gel, hemen gel. Hemen gel. Gelmezsen olmaz zaten. Başbakan hanım. Başbakan gibi hemen gel. Ne? Zaten yürüyemiyorum. Lan şunu. Geliyor, geliyor. Çık önümden. Önümden çık. Önümden çık. O. Ne yap? Hemen gördün. Zaten yaşlısın oğlum sen, yürü git. Niye insan kaçırıyorsun? Ayrıca bizim bu karakter de otizmli mi? Niye bu yaşlıya vurmuyor? Zaten yaşlı da değil bu canavar. Ölmüyor da. Tabii bizim bu Granny'ciğimiz gelip burayı devirecek de o. Evet. Devirdi. Şunu ver. Ya sabır, ya sabır. Zaten düşmese. Evet, şimdi bize ne lazım? Bir dakika. Bize bir tane yatak lazım. Bug'ı yapabilmemiz için. Emirhan Kurri'nin nefret ettiği olan bug'lar. Tahta bug'ı. Düş hemen. Ya buradan çıkma işte. Ananı. Geç. Hele şükür. Bak 2 saniyede yapalım lütfen bug'ı. Aferin. Anan. Nereye açarsam açayım önüme kapı. Nereye açarsam açayım önüme kapı çıkıyor ya. Evet şimdi. Dur şuradaydı bug'ımız. Tabi bizim bu tahtamız düz durarsa. Uy çok güzel. Evet buradan Granny'e bir selam verebiliyoruz. Ne yapıyorsun? He? Kel kafa. Dur azıcık. Oğlum niye önümü göremiyorum lan ben? Ha. Ne haber? Ana nereye geldik lan biz? Granny'yi mal etme gün bir. Evet Granny buradayım. Salak. Evet bu da böyle bir bak. Hemen inelim aşağı.
Yoksa Granny birazdan bize yapıştıracak sopasıyla. Bir de aramasanız olmuyor anasını satayım. Aramasanız olmuyor. Evet, 2 saniyelik bir konuşmadan hemen sonra ananı ya he oldu. Hele şükür. Tabi aman dikkat edelim. Granny burada bize sopasıyla çakabilir. Çünkü deli bu karı bildiğimiz üzere. Aha bak. Abi buradan bunu alabilirsin. Ama dur bir saniye. Bak ben kendimi mal ettiğimden dolayı bizim enayi alamıyor. Tabi şu araya düşme. Bu araya düşersen ne olur biliyor musun? Diye girer. Diye girer. Kol gibi girer yani anladığın üzere. Mesela ben şu an buraya girdim ya. Buradan çıkabilmek için Granny'nin bize sopasıyla bir tane çakması lazım. Ve ben bu... Bir dakika lan. Ha. Ve ben burada... Oha ananı! Granny abi bana bir şöyle sopanla vursana be. Eyvallah. Evet geldim. Arkadaşlar bu arada bu videoya Emirhan Kurye'yi de etiketleyebilirsiniz. Bak konuşmayı unutuyorum. Kısaca Türkçeyi unutuyorum. Az kaldı. Bu videoya Emirhan bu işte etiket. Videoyu Emirhan Kurye'ye etiketle. İşte etiketleyebilir. Anladın sen artık. Herhalde anladığını düşünüyorum. Yani bir zahmet anlamış ol. Oğlum. Tabi Emirhan Kurye bu tahta bug'larını hiç sevmez. Adam deliye dönüyor. Neyse buraya çıkalım. Aa, çık. Heh. Bak buradan da görebilirsin ama bu bize çakmak için geliyormuş. Merhaba. Merhaba, sen bana mı vuracaksın? Bak adam ol, ben seni adam ederim. Bak bozuldu değil mi? Allah belasını ver, benim tahtamı gidiyorum. Sen de beni bir artık rahat bırak. Tamam mı? Hadi son bir kez daha vur. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Devamı için 10 like yeter. Fazla bir şey istemiyorum. Fazla bir şey istemiyorum. He, yolla sen de reklamı tam.